Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Last Day on Earth oynayacağız. Last Day on Earth'te yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bu serimizde önemli zombileri öldüreceğiz. Her videoda bir zombiyi öldüreceğiz. Ravager olabilir bu zombimiz. Bugünkü videomuzda da Ravager'ı kolay bir şekilde öldürmeyi göstereceğim size. Daha sonraki videolarda Witch'i öldüreceğiz, yani cadıyı öldüreceğiz arkadaşlar. Blind One'ı öldüreceğiz en kolay şekilde. Onun dışında raid görevlerinde çıkan özel zombiler var biliyorsunuz. Bunlardan e, Timmy the Blood var. Onu öldüreceğiz arkadaşlar. Onun dışında Deadpool var. Bunları öldürerek sizlere de bu özel zombilerin nasıl bulunduğunu, nasıl kolay öldürüldüğünü anlatmış olacağız. Bugün de arkadaşlar önceliğimiz Ravager'ı öldürmek. Onun dışında sizlere bir çekiliş duyurum var. Onu söylemek istiyorum. Bu çekilişe mutlaka kazanın. Sizler de kazanabilirsiniz. Abone sayımız e, az olduğu için kazanma şansınız da o kadar yüksek aslında. Söyleyeceğim şeylerde, istediğim şeylerde, şartlarda kolay arkadaşlar. Sizlere çekilişte bol şans diliyorum. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz mutlaka abone olun. Aynı zamanda yorum ve like'larınızı da bekliyorum. Sık sık artık çekilişler olacak arkadaşlar. Geçelim videomuza. Arkadaşlar ilk çekilişimizde sizlere vereceğimiz model araba Buick Riviera arkadaşlar. Mükemmel bir model, klasik bir model arkadaşlar. Sizler de çok seveceksiniz. Bu araba gerçeğinin birebir aynısının küçültülmüş hali. Tabi katılmak için bazı koşullar var. Oyuncak Garajımın Instagram sayfasını takip edip bu postun altına iki arkadaşınızı etiketlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Buradaki koşullar olmadığı sürece sizler çekilişe katılamazsınız maalesef. İkinci şartımız ise Burak abi oynuyor kanalında bu sezon on postunun altına arkadaşlar iki arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Aynı zamanda Instagram kanallarına da mutlaka takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Basit olan son şartım ise arkadaşlar Oyuncak Garajım'da bu videonun altına yorum yapmak, Oyuncak Garajım kanalına abone olmak arkadaşlar. Bu arada izlemeden abone olursanız saymıyor arkadaşlar. En az minimum iki dakika izlemeniz gerekiyor. Aynı zamanda şu andaki videoyu da izleyip like atıp e, yorum atmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu sayede çekilişe katılabilirsiniz. Kazanan kişiyi Eylül birde açıklayacağım arkadaşlar. Eylül bire kadar şansınız var ve kazanan kişiye kargosunu bir Eylül'de göndereceğim. Aynı zamanda inanmayanlar için bunu videolu bir şekilde yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hatta çekiliş anında videoyu alabiliriz. Hepinize başarılar arkadaşlar. Mutlaka katılın, kazanma şansınız çok yüksek. Bu arada arkadaşlar çekilişe katılmak için buradaki YouTube sayfalarına abone olup Instagram sayfalarını mutlaka takip ediyor olmanız gerekiyor. Aynı zamanda çekiliş hakkındaki detayları yorum ve açıklamalar kısmına da bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da okuyup dikkatlice yapabilirsiniz. Emin olun bir iki dakikanızı alarak buradan araba koleksiyonu da yapabilirsiniz. Bu bizim e, son çekilişimiz olmayacak. Yakın zamanda tekrar bir koleksiyon araba çekilişi yapacağız ve sizler de koleksiyon araçlarınızı bu şekilde oluşturabilirsiniz.
Öncelikle ben giriş kısmı farmda temizledim. Ee, yanıma ne aldım? İki tane maketim var. Şuradan full olanı alacağız. Ben de deneme aşamasındayım. Yani normalde benim e, biraz silah sıkıntım falan yok. Kit sıkıntım, herhangi bir sıkıntım yok yani. Raidlerden bolca eşya toplamıştım. O yüzden e, biraz bazen e, bu bossları öldürürken çok da önemsemiyordum. Tabancayla giriyordum. İşte pompalı falan kullanıyordum. Ama tabii ki de bu oyunda her zaman hayatta kalan son kişi olduğumuz için tedarikli olmamız gerekiyor. Bazı nesneleri bulamayabiliriz veya zaman zaman sıkıntılar yaşayabiliriz. O yüzden şu anda iki maket ayakkabı kullanıyorum. Bu ayakkabının çok bir önemi yok. Sadece hız açısından kullanacağım. Aynı zamanda havuçlarım var arkadaşlar. Havuçları da hiç kullanmamaya çalışacağım bu arada. Şöyle bir tanesini basalım. E, can da olsun. Bunu da kullanmayacağım dedikten sonra direkt kullandım ha. Şu e, mümkün olduğunca yandaki zombilere bulaşmayacağız. Ben kimi öldürdüm? Şuradaki zombiyi öldürdüm arkadaşlar. Onun dışında şuradakileri öldürdüm. Bu arada gidiyor, onu orada yakalamam lazım. Burada şöyle bir taktiğimiz var. Bu sizi gördükten sonra yanınıza gelirse vurur arkadaşlar. O yüzden biraz mesafeyi açacağım. Hatta şimdi hızlandı, bakın fark ettiyseniz. Hızlandı. Gelecek, direkt tükürecek. O yüzden tam ona doğru koşacağım bana yaklaştığında. Şimdi koşuyorum. Hemen yön değiştirdim. İki vuruyorum, sürekli yön değiştiriyorum. Bazen ilk tüküreceği yerden vazgeçebiliyor. Bak şu anda vazgeçmedi mesela. Bak şimdi iki kere şey yaptı. Orada hafif yönü değişebiliyor arkadaşlar. Ona çok dikkat etmeniz lazım. Onun dışında hiçbir e, masraf harcamadan maketle Ravager'ı halledeceğiz. Burada kıyafet olursa üzerinizde tek tükürüşte bütün kıyafeti yakabiliyor. O yüzden kıyafet almadım, herhangi bir hata yaparım diye. Aynı zamanda şöyle de bir durum var. Ayakkabıyı giymeniz aslında avantaj yaksanız bile. Çünkü bakın bu sefer yine iki kere yaptı. Ee, ayakkabının da şöyle bir avantajı var. Hız olayını sağlıyor arkadaşlar. Koşuyorum ya şu anda. Bak asiti yedim, gördün mü? Asiti yiyince yavaşlıyor. Şimdi vurmaya başlayacak. Bu vurma olayından nasıl kaçarsınız size onu göstereceğim. Mesafeyi biraz açmamız lazım abi. Şuraya doğru çekeyim. Tamam, ayakkabı gitti bu arada fark ettiyseniz. Şu kısma gelirsem koşmaya başlar. Koşmaya başladığını gördüğüm tam ters tarafa doğru koştum arkadaşlar. Ayakkabı yok bu sefer, işimiz daha zor. Yani birkaç kere hata yapabilirsiniz. Çok önemli değil. E, havuçla gidiyoruz şu anda. Ve üzerimizde zırh da yok. Çok riske atmayacağım. İkiden fazla vurmayacağım. Etrafında döneceksiniz abi. İkiyi vurduktan sonra şöyle saat yönünde veya tam tersine döneceksiniz. Tükürdüğünü gördüğünüzde iki tane vuracaksınız. Bak tükürdü, kanlar fışkırdı. Hemen tekrar yapıyorum. Hafif geç kalmanız bile elbisenize e, gitmesine sebep olur. Aynı zamanda telefonunuzda kasmalar yaşıyorsanız bir bile vurup yapabilirsiniz. Bir aslında en garantisi, zaman olarak tam iki katı sürer ama e, en azından Ravager'ı masrafsız bir şekilde kesebilirsiniz. Aslında farmın en zor zombisi. Çünkü zaten diğer farm videolarımı izlerseniz Giant'ları ben öldürmüyorum. Önce küçükleri öldürüyorum. Giant'ları peşime takıyorum. E, zaten o videoda da göreceksiniz. Bak bu arada bir tane daha yiyordum.
Evet, Ravager'ı kolay bir şekilde kestik arkadaşlar. Bu arada tek maket yetiyormuş. Ee, onu da görmüş olduk. Ee, şöyle ne kadar falan kaldı? İşte çeyrek falan mı kaldı? Aynen. Canı gidiyor arkadaşlar. Havuç e, birkaç tane kullandım. O da canım azaldığı için kullanmaya da bilirdim. Hiçbirini kullanmasam da bir kere yediğim için canım altmış yediye düşmüştü. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktı. Ayakkabım dediğim gibi yandı. Ayakkabısız da yapabiliriz aslında. İçinden de neler çıktı? İki tane bandaj için şunu kullanırım kesinlikle. Fotoğraf makinesi var. Sigara paketi, beş tane de ip çıkıyor arkadaşlar. Şu kumaşları ben bandajı çevirme olayı e, benim en sevdiğim olay. Bu arada çekilişe mutlaka katılın. E, çekiliş kurallarını söyledim zaten. İki tane Instagram hesabımız var. iki tane de YouTube hesabımız var. Buralardan e, dediğim gibi yaparsanız sizler de kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada çekilişin kazananını da e, duyuracağım. Çekiliş anını da videoya çekerim belki. Onun dışında kargoyu alma aşamasına kadar çekeceğim. Çünkü bazı arkadaşlar inanmayabilir. Aynı zamanda bu tarz e, model araba çekilişleri, e, sezonlarda premium çekilişleri de yapacağız arkadaşlar zaman zaman. O yüzden kanalı mutlaka takip edin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu boss serisinin gelmesini istiyorsanız videoda like'lara abanın arkadaşlar. Aynı zamanda yorumlarınızı da bekliyorum. Diğer videolara da, diğer kanalıma da bekliyorum arkadaşlar. Çünkü zaten raid görevlerinde bu bossları zor buluyordunuz. Bana sürekli soru geliyor. Ben bunun e, videosunu çektim, yine soru geliyor. Ama bu sefer tek tek zombi e, isimlerine göre video çekeceğim. Sizler de daha iyi anlarsınız ve nasıl bulduğunu e, daha iyi öğrenirsiniz diye düşündüm. Sizler de bu fikrimi destekliyorsanız mutlaka like ve yorumlarınızı atın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Destekleriniz için de bugüne kadar hep teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.